يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne mal fayda verir ne evlat fayda verir. Sadece fayda verecek olan kalbi selim ile Allahu Teala'nın huzuruna gelmektir. Yani selamete ermiş. Korkulardan, endişelerden, sıkıntılardan, boş muhabbetlere bağlanmaktan selamete ermiş. Boş sevgilerden selamete ermiş. Bütün telaşlardan, rızık endişesinden, ölüm korkusundan, falanlar ne der, filanlar ne der, bunun korkusundan selamete ermiş. Sadece Allah korkusu var o kalpte. İşte kalpte sadece Allah korkusu olduğunda Allahu Teala o kalbi diğer korkulardan selamete erdiriyor. Öyle bir kalp ki sadece Allah'ın korkusu var. Öyle bir kalp ki sadece Allah'ın muhabbeti var. İşte Allahu Teala bu kalbi selamete erdiriyor. Neylerden? Korkulardan, boş muhabbetlerden selamete erdiriyor. İşte bu kalbi selim ile Allahu Teala'nın huzuruna gitmek lazım. Bu kalbi selim ile Allahu Teala'nın huzuruna gittiğinde işte o dar-ı selama, selam diyarına ne yapacak? Girecek Müslüman. O cennete, selam diyarına kalbi selim ile gidenler gidecek. O yüzden dünyadayken kalbi selim sahibi olmaya gayret etmeli. Kalbi selimin e, neticesi, semeresini anlatıyor alimlerimiz. Buyuruyorlar ki kalbi selim sahibi kimseden incinmez, kimseyi incitmez, dünyalık eline girdiğinde sevinmez, dünyalık elinden çıktığında üzülmez. Kalp bu gibi üzüntülerden, bu gibi sevinçlerden selamete ermiştir. Her şeyin Allahu Teala'nın iradesinde olduğunu bilir. Veren de Allah, alan da Allah, lütfun da hoş, kahrın da hoş ya Rabbi diyebilen bir kalptir.